Ferrari pilotları Sebastian Vettel ve Charles Leclerc son 4 yarışta ikinci kez ikisini birden yarış dışı bırakan bir temas yaşadılar. Leclerc ise Vettel'e arkadan çarpmasının ardından kazada sorumluluğu üstlenerek özür diledi. Ferrari takım patronu Mattia Binotto ise temastan çok sahip oldukları hızın sinir bozucu olduğunu söyledi. Binotto, "Bu kesinlikle acı verici. Her iki aracın da henüz ikinci turda yarış dışı olduğunu görmek acı verici. Bu zor hafta sonunun ardından bizim için olabilecek en kötü sonuç. Orta grupta başladığınızda çok şey olabiliyor. Ama bu olayda durum çok açıktı. Şimdi ileriye bakmak zorundayız ve olabildiğince hızlı bir şekilde gelişmeliyiz. Sürücülere söyleyecek neredeyse hiçbir şeyim yok. Sadece iki turun ardından yarışı bu şekilde bitirmek elbette acı verici. Hafta sonu zaten zor geçiyor ve bu bizim için olabilecek en kötü şeydi. Ama şimdi kimseyi suçlama zamanı değil. Şu anda en kısa sürede daha iyi olmamız gerekiyor ve bunun için birlikte çalışmaya devam etmeliyiz dedi. Charles Leclerc ise temasın ardından kazayla ilgili sorumluluğu üstlendi. "Açıkçası böyle zamanlarda mazeret bulmak yeterli olmuyor. Kendimi hayal kırıklığına uğrattım. Bugün çok kötü bir iş yaptım. Takımı hayal kırıklığına uğrattım. Yeterli olmadığını biliyorum ancak bu konuda çok üzgün olduğumu söylemem gerekiyor. Umarım bundan dersler çıkarırım ve sonraki yarışlarda daha güçlü oluruz. Buna ihtiyacımız yok ve takımın da buna ihtiyacı yok. Takımın tüm çabalarını çöpe attım. Çok üzgünüm ama yeterli değil." Hamlesinin çok iyimser olup olmadığı sorusuna ise Leclerc, "Evet, kesinlikle öyleydi" yanıtını verdi. Olayın ardından konuşan Sebastian Vettel ise şöyle söyledi. "Başlangıç o kadar da iyi değildi. Lastikler patinajda kaldı ve çok fazla yol tutuşu alamadım. Geçen haftaki başlangıçtan daha iyiydi. Hatta geçen hafta orta lastikle başlamıştık. Kötü start devam etmemizi zorlaştırdı. Birkaç sıra kaybettim. Düzlükte birkaç sıra kazandım çünkü ilk virajdan çıkışım oldukça iyiydi. Ama sonra gidecek hiçbir yer olmadığını fark ettim. Daha sonrasında da her şey üzücü oldu çünkü yarış bitti. Bunun hakkında konuşacağız ve sonra konu kapanacak. Benim açımdan söyleyecek pek bir şey yok. Gidebilecek bir yerim olduğunu sanmıyorum. Orada iç tarafta kaldım çünkü yanımda iki araç vardı. Eğer George'a doğru gitseydim muhtemelen benle Charles'a olan durum olurdu. Oradaki üçüncü araçtım ve bu yüzden Charles'ın nereye gitmeye çalıştığından pek emin değildim. Ama elbette kötü gitti. Çünkü şimdi ikimiz de yarış dışı kaldık. Gidecek başka yerim yoktu. Her şeye karşı dikkatli oldum ve 3. viraja geldim. Fren yaptığımda George'a atak yapmayı düşündüm. Ancak 3 araçla o virajı dönemedik. Charles'ın hangi boşluğu gördüğünü bilmiyorum ancak iyi bir sonucu olmadığı kesin. Çok acı verici. Çünkü temiz bir start almak ve bir ritme oturmak gerçekten çok güzel bir şey olurdu. Aynı zamanda güncelleme hakkında, yol tutuşu hakkında ve diğer tarafta araç hakkında daha çok bilgi almamız için de iyi olurdu. Ancak oraya kadar bile ilerleyemedik." Ayrıca Vettel kendisine vuranın Leclerc olduğunu sonradan anladığını belirtti. "Bana vuranın Charles olduğunu anlamadım. Pite gittiğini görür görmez muhtemelen onun olduğunu biliyordum. Ama ilk başta anlamadım. Hiç yer yoktu ve zaten içerideki çizgiyi yakalamıştım. Kaçabileceğim bir alan yoktu. Tabii ki bu takım için acı verici. Benim için de acı verici çünkü bugün gerçekten yarışmak istiyordum ve geçen haftadan sonra cevap almak istiyordum. Ama ne yazık ki bu cevabı alamayacağız. Bugün yapabileceğim çok şey olduğunu sanmıyorum.
Bu yüzden bir şekilde üstesinden geleceğim. Çok yazık. Özellikle geçen haftadan sonra bugün gerçekten bir his yakalamak istiyordum. Bence bugün geçen haftadan çok daha iyi olabilirdi. Çok daha iyi hissetmeme rağmen ne yazık ki istediğimizi yapamadık.